Değerli arkadaşlar merhabalar. Bu oyunun hilesini şimdi size göstereceğim. Hile nasıldır? Şöyle 195'teyiz arkadaşlar. İlk oyunu açtığımız zaman şurada hemen reklam ver diye olan yeri kullanamıyoruz. Şimdi ilkini attık. İkincisini de hemen şöylece bir gönderelim. Evet, gönderdik. Şimdi hemen sağ tarafta 100 butonu var arkadaşlar. Hemen gördüğünüz gibi 232 oldu. Yani bu sınırsızdır. İstediğimiz kadar kullanabiliriz. Şöyle. Evet arkadaşlar. Tekrar bastım. Yine 232. Yani istediğimiz kadar kullanabiliyoruz arkadaşlar. Onun akabinde şöyle şurada hemen sol taraftaki de arkadaşlar. İstediğimiz kadar, yani bak bastıkça kullanabiliyoruz. Tekrar 100 yaptık. Yani oyunun hilesinin de açıklama kısmına ben bırakacağım. İndirmek isteyen arkadaşlar indirebilir. Videomu izlediğiniz için teşekkür ederim arkadaşlar. Bir sonraki videoda görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın.